Ben de buraya geldim ne bir kişiyi direkt öldürüyorum, sonra devam ediyorum oyuna. Resmen fragman gibi oldu. Vallahi hepsini öldürdük ha. Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte şu elimde görmüş olduğunuz vandettalı, kabus desenli, şekilli şukullu M P X ile bir maç atacağız. Biraz inceleyelim bakalım M P X. Galiba e- oyunun en hızlı mermi atan silahları olması lazımdı diyecektim daha başlamadan. İlk ölümümüzü aldık. Aa, düşman. Sanki bizim base'de. Düşman niye bizim base'de? Çünkü biz beş kişi azız ya. Arkamda kim var? Arkamda kim var?
İki kişi tam kafadan. Üç kişi. Kasap, lider katili. İki kişi intikam.
Oo. Oo. Hangi hayvan oldu hayvan attı onu? Hayvan ya.
Katil avcısı. Kasap. Seri katil.
Bombayı sallasam bir kişi düşer mi? Aa vallahi birisi varmış. Aa hemen alayım ben o adamı. Eyvallah adamım. Vallahi zaten kill lazımdı bize. İyi oldu. Şöyle tamam, arkamız temiz. Gelelim şöyle şuradan hemen bir adamımız zaten artık burada bekliyor. Ben gel beni öldür diye. Ben niye burada dürbün taktım ya? Tamam. En azından kaç x yaptık biz? üç x falan yaptık herhalde. Gençler şimdi şöyle silah. Eğer noktayı tutturursanız adamlar kolaylıkla ölüyor. Ama işte o noktayı tutturabilmek de biraz sıkıntı çünkü biraz sekiyor. Özellikle uzak mesafede yani bayağı bir sekiyor. Şöyle bir bakalım. Ama genel kullanımı çok güzel. Vallahi aşırı zevk alıyorum böyle. Ee, oynarken karşılıklı taradığınızda mutlaka sizi öldürüyorsunuz. Tabii deliği tutturabilirsiniz.
Şuradan tamam. Ölmedik. Tamam, bu iş bitti. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Vallahi selamun aleyküm olduk. Selamun aleyküm. Kasapta olduk. Selamun aleyküm. Vallahi çok iyi. Az önce base'e sıkışmıştık. Şimdi base'e sıkıştırdık gençler. Tamam, kimse yokmuş buradan sonra. Gençler bak mesela şu an herkes silahıyla yavaş yavaş koşarken siz çatır çutur, patır kütür. Tamam, yerimiz ifşa oldu. Gene kaçıyoruz. Ben de buraya geldiğimde hep bir kişiyi direkt öldürüyorum, sonra devam ediyorum oyuna. Resmen fragman gibi oldu. Vallahi hepsini öldürdük ha. Bir tanesi biraz hile gibi oldu. Glock on sekize gitti ama. Hı, her zamanki yerimize bir çıkalım. Burayı ben bayağı sevdim ya. Bir de adam öldürebilsek buradan. Bir de adam öldürebilsek buradan. Lan buradaki adam öldürdünüz mü lan? Aa, burada düşman askeri varmış lan, hiç söylemiyorsunuz ha. Aa, burada düşman askeri varmış. Şuradan acaba düşman gelir mi birazdan? Ana silahın mermisi bitti lan. Abi ama ondan sonra bu olmaz ki ya. Tamam, kuantumu varmış lan, gene fena değil. Dur bakayım. İş yapabileceğiz mi? Gençler mümkün değil. M P X'ten sonra çok yavaş mermi atan bir silah. Yani sanki pompalıyla oynuyormuş gibi hissiyat verdi. Demek ki silahımız bittiğinde Glock'a geçelim. Yerden silah toplamayalım. Ben hiç buradan gitmiyorum ha, şu an fark ettim. Çekil, bombayla aldım ben onu. Çekil! En nefret ettiğim şey ya. Adam sağına soluna bakmadan oynuyor ya. Pusanı vururlar kardeş. Kaç canı kaldı? altmış altı. Belki asist verirler. Vallahi on iki canla bile adam aldık. Bak gene geride kaldık. Rakip bizi bayağı bir geçti. Artık ben rakibi geçer miyim? Zor. Bizim takım... Ya tüh ya abi, o kadar oynadık nasıl kaybederiz ya? Ama ikinciyiz gene. Buna da şükür. Ay yoruldum, yemin ediyorum. Yoruldum yoruldum. Ay. Evet.
Of, vallahi yoruldum oynarken. Ama şöyle söyleyeyim, bence şu M P X efsane bir silah. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani hele Vendetta ile falan bayağı iş görecek bir silah yani. Dur lan, nerede lan şuna böyle he bak. Şöyle gençler. Bence güzel. Hızlı olması ve hızlı mermi atması çok güzel. Kendisi de hafif diye hızlı koşması çok iyi bir şey. Neyse, bugünkü videomuz böyleydi. Kısa bir video çektik öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer video beğenseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada, e, bu videoya like atan, abone olan bir kişiye de ne verelim? Ne verelim? Dur, marketten bakasım var. Bakayım şöyle. Bir tane kral kasa hediye edelim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.